Merhaba, ben Şükran. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Oldukça heyecanlıyım. Bir kusurum olursa affola. Açılıma başlamadan önce Yeliz hocama çok teşekkür ederim. Bize bu şansı, bu desteği verdiği için. Ve şu an açılımıma başlıyorum. Bize bugünün mesajı nelerdir? Size kehanet kartları, enerji kartlarından kart çekeceğim. Bugünün enerjisine bir bakalım. Bize mesajı nelerdir? Bugünün enerjisi, düşünen kadın, eylem. Dişiller o kadar düşünüyor ki, yani bu her şey olabilir. İşiniz, ilişkiniz, evliliğiniz, bir adım atabilecek miyim, evlenebilecek miyim ya da beklediğim iş haberi gelecek mi? Evet, şu an her şeyde bize haber gelecek. Çünkü eylem kartı ve düşünen kadın çıktı. Evet, şahane iki kart. Ve şu an Lenormand kartlarımdan bugünün enerjisi için bugün nasıl bir mesaj verebilirim? Allah'ın izniyle, meleklerin yardımıyla. Şöyle şu kartları ikisini şu tarafa alayım. Park kartı, süpürge kartı, bulutlar, zarlar, orak, ay kartı. O dediğim gibi bir mesaj, bir haber geliyor. Kuşlar, ve çapa kartı.
Aslında size söylediğim gibi bir iş görüşmesi, bir buluşma olabilir. Ama burada bir iş yerinde bir çekememezlik mi, bir kıskançlık olayları var. Ama bu konuda rahatlıyorsunuz. Çünkü tekrar bir karar vermek için bir zarları tekrar atıyorsunuz. Ve orak kartıyla aslında şu an ay da yanında çıktığına göre sanki bu korkularınızı, endişelerinizi, adım atamamanızı, aslında beklediğiniz her şey olacak gibi ve siz bu korkularınızı yendikten sonra size güzel haberler geliyor. Evet, çok söylentiler var. Arkanızdan çok konuşan kişiler var. Ama hiç emin olun ki onlara kulak asmayın, vermeyin. Çünkü siz tamamen köklenmeye geliyorsunuz ve işinizde oldukça iyi yerlere geliyorsunuz. Bu iş görüşmesi de olabilir. İlişki buluşması da olabilir. İki kişinin buluşması da olabilir. Bir süpürgenin üzerine kart çekmek istiyorum. Aa, evet. Bu kıskançlık aslında diğer yarınız veya erilinizden geliyor. Çünkü sizinle tamamlanmak istiyor. Yüzük kartı geldi ve yüzük kartının içine de, pardon, bulutların üzerine de kuyu kartı geldi. Ve çok derinlerde yaşanan bir aşk, çok derinlerde yaşadığı için size duyduğu aşk sonsuz bir aşk ve onun için kıskançlık, böyle bir triplere girme diyelim. Ama bunun çözümü olacak ve bu konuda tamamlanacaksınız. Ve evet, erilin kendisi çıktı. Ve bence şu an orağın üzerine erilin gelmesi, erilin korkularını yenmesi, erilin çok derinlerde bir aşk yaşadığını, size karşı bir bağımlılığı olduğunu ve sizi gerçekten kıskandığını burada söyleyebilirim. Demek ki burada erilin korkularının geçtiğini, size bir gece vakti bir mesaj gönderebilir, size haber gönderebilir. Ama işte dışarıdan duyduğunuz hiçbir lafa, söze kanmayın. Kendi kalbinizin sesini dinleyin. İnanın ki öyle güzel kartlar çıktı ki ve artık ne diyeyim ki, güneş kartıyla da şu an açılımımı sonlandırmak istiyorum. Ve tamamen bir tamamlanma. Evet, devam çekelim. Eril bize ne söylemek istiyor? Eril'in mesajı bize nelerdir? Eril gelmek istiyor. Eril dişiline gelmek istiyor. Şahane kartlar. At kartı. Yani pusula, zaten eril pusulasını dişiline çevirmiş. Bir mesaj, bir ani haber, hızlı bir haber gelebilir. Eril sizi düşünüyor ve artık sizinle devam etmek istiyor. Dişiliyle devam etmek istiyor. Evet, zarlar. Evet, size doğru bir yol almış. Eril'den size hemen bir haber gelebilir. Çözümler bulmaya çalışıyor. Tekrar zarlarını atmış, düşünmüş, karar vermiş. Nasıl yapabilirim? Evli ise evliliğini bitirme kararı alabilir. Veya sevgiliyseniz, nişanlıysanız bir evlilik kararı alabilirsiniz. Artık çözümler bulmak istiyor. Eril yola çıkmış, size doğru geliyor. Haberler geliyor Eril'den. Bakalım, devam edelim. Evet.
Aslında burada eril dişilin de evli olduğunu veya başka biriyle görüştüğünü düşünüyor. Onunla ilgili bir korkuları var. Ama o korkuları yeniyor. Çünkü daha önceki kartlarda da erille ay aynı yerde çıkmıştı. Şu an burada da ayı kartı ile birlikte bir size doğru geliyor, bir güçlenmiş. Erilimiz bayağı güçlenmiş. Bize haber gönderiyor ve tamamen emin olmak istiyor. Çözümler bulmak istiyor. Dişil de beni istiyor mu? Evet. Dişil üzüldü, kırıldı. Ama tekrar bir çözüm bulabilir miyiz? Bir yol alabilir miyiz tekrar? Ve eril bunu çok merak ediyor. İnanamıyorum. Tekrar güneş. Şahane bir açılım. Ve gerçekten tamamlanma. Park kartıyla bir buluşma size gelmek istiyor. Evet, size atacağı mesaj, size göndereceği haber bir buluşma haberi. Artık konuşmanın, bir buluşmanın zamanı, vakti geldi. Eril gerçekten bu sefer kararlı ve kesin adımlarla gelecek. Aslında iki kartlarda da güneş çıktı. Ama ben devam çekmek istiyorum. <laughs> İnanamıyorum. O kadar güzel çıktı ki aşkla geliyor. Size karşı o kadar derin bir aşk yaşıyor ki zaten diğer yarınız sizden başka kimseyi düşünmüyor. Çok güzel kartlar geliyor. Ve zaten kadersel. Şu an üçüncü kişinin üzerine, üçüncü kişi erilin üzerine haç kartının gelmesi zaten bu bir kadersel. Erilin de dişilin de yaşaması gereken her şey yaşandı ve tamamlanma zamanı geldi. Ve şu an bir buluşma ve bir tamamlanma, korkularını bir kenara bırakıp Buluşmak istiyor ama sadece böyle korkularıyla birlikte bir kıskançlık oluşuyor. Bir kıskançlık oluyor. Aslında tam dişilin ona karşı ne hissettiğini anlamak istiyor. Sanki şu an dişili kendisine karşı soğuk hissediyor. Ya, kitap kartı zaten şu an kendini kapatmış, kendini hiçbir şekilde anlatmayan bir dişil hissediyor. Ama aslında onun kıskançlığı da bu. Eril dişiline gelirse, bir adım atarsa zaten eril dişil de ona karşılık verecektir. Çünkü dişil de onu sabırsızlıkla bekliyor ve yıldız kartının çıkması. Yıldız, haç, güneş kartı, aşk kartı, daha ne diyeyim ki? O kadar güzel kartlar çıkıyor ki. Evet, şahane. Bir enerji kartlarıyla devam edelim ve eril dişili bir ortak. Aslında çok güzel. Erilimiz geliyor, şükürler olsun. Şu an bir enerjilerimize bakalım. Eril dişil. Ortak enerjilerine bakalım. İkisinin düşüncesini. Biz enerji kartları. Tapınak. Ay, çok özür dilerim. Tütsü yakmıştım. Tütsü birden patladı. Ay, tekrar düşünen kadın çıktı. Şahane. Altın tutan kadın. Bence artık ikisinin de enerjisi bir tapınak yolu ve artık şifalanıyorlar. Evet. Ve bu yolda aynı tekamülde yürüdüğünü gösteriyor ve ikisi de birbirini düşünüyor. Ve gerçekten eril dişiline gelirse dişil de düşünmekten vazgeçecek. Çünkü gerçekten bu kadar mutlu olacak. Altın tutan kadın zaten ne istediğini bilen, Ne istediğini bilen bir dişil. Aslında o da eriliğiyle mutlu olmak istiyor. Verimli, bereketli. Evet. Çiçek kartı, kule kartı, zambak. Çiçek kartı aslında bir tamamlanmak istiyor. Hediyelerle, sürprizlerle gelecek size. Sanki bu bana kule şeyi hissettirdi. Sanki resmi bir daire, artık bir tamamlanma, bir hayallerin gerçek olması. Evet, çözümlerin ve tekrar haç kartı. Dişil, yıldız. Şöyle yapalım. Ya zaten çözümler gelecek. Hediyesini almış haberlerle geliyor. Zaten haç kartı tekrar çıktı. Yıldız kartı. Evet, tekrar. Tekrar güneş. Ve destenin altı park kartı. Evet, burada artık dişil düşünmekten vazgeçiyor. Çünkü artık erili ona doğru bir şekilde, doğru haberlerle gelecek. Evet, şöyle yapalım. Kartları karıştırdım biraz, kusura bakmayın. Evet. Ya öyle bir enerji ki sürekli aynı kartları çekiyorum. Haç kartı, yıldız kartı, güneş kartı ve bu zaten artık tamamen çözümlerin bulunacağı küçük küçük şansların, adımların geleceği, size doğru bir yol almış en büyük şans, en büyük mutluluk.
Ve burada açılımı sonlandırıyorum. Şifa olsun hepinize. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.